Excel'de şöyle bir grafik oluşturma işlemi. Burada gördüğünüz gibi iki tane marketi kıyaslıyor ve bunların her bir market işte ürün satışlarını karşılıklı göstermektedir. Mavi olan market 1, bu renkteki de market 2. Bunu şöyle yapacağız. Öncelikle marketlerden bir tanesinin rakamlarını negatif göstereceğiz. Bunu negatif yapmak için -1 yazıyorum boş bir yere. Sonra da bunu kopyalıyorum. Şurada gördüğünüz gibi kopyalayıp bunun üzerine gelip yapıştır seçeneklerinden özel yapıştır. Gördüğünüz gibi değeri çarparak yapıştır. Böylece hepsini negatife çevirdi. Sonraki aşamada da şunu silebilirsiniz. Tamamını seçip grafik ekliyoruz. Ekle menüsünden şu grafiklerin içerisinde şu yatay olanı seçiyorum. Yatay olan buraya geldi. Sonra şuradaki turuncu şeridin üzerine gelip veri serisini biçimlendir diyorum. Bakın şurada seri çakışmasını üst üste getiriyorum, yani %100. Sonra şu boşluk genişliğinde iyice daraltıyorum. Tam daraltmıyorum ama grafiğe tekrar döndüğünüzde bakın üst üste gösterdi, yan yana gösterdi. Sonraki aşamalarda da grafik başlığı işte şuraya market performansı yazarsınız. Sonra etiketler şurada görünüyor. Etiketin üzerindeyken sağa tıklayıp bakın etiketler görünmüyor aynı renk olduğu için. Ekseni biçimlendir diyorum ve gelen kısımdan etiketler kısmından eksenin yanında değil düşük yazan kısmı seçiyorum. Böylece en sola alıyor gördüğünüz gibi. Sonra bunların veri etiketlerini eklemek için şu turuncunun üzerine gelip sağa tıklayıp veri etiketi ekle diyorum. Şu mavinin üzerine de gelip sağa tıklayıp veri etiketi ekle diyorum. Gördüğünüz gibi ekledi. Bunları ortada göstermek isterseniz üzerine gelip sağa tıklayıp veri etiketi biçimlendir kısmından mesela iç son dediğinizde veya iç taban dediğinizde diğerinde de aynısını yapalım. Bakın bunun da üzerine gelip sağ tıklayıp aynı yerden iç tabanı seçiyorum. Böylece ne yapıyor? Ortaya getiriyor. Daha sonra bunların üzerine gelip kalın, beyaz gösterebilirsiniz. Aynısını burada da yapıyorum. Beyaz ve kalın göster diyorum. Böylece işlemi gerçekleştirmiş oldum.